Sizlerle kafa topu oynayacağız. Bugün derbiye özel müthiş etkinlikler diyor. Hacı, Hacı ve Alex'in Alex ile oyna iki kat altın kazan diyor. Bir devre arasında her galibiyet on elmas diyor. Ben de böyle bir kombin yaptım. Hemencik Alex'i Sosa'ya aldım. Ee, bugün işte öyle takılacağız. Yıldız'a gidiyoruz. İnşallah yeneriz. yüz elli iki taraftarım. Adam geldi. Tamam, o zaman üçlerimiz var zaten. üç, iki, bir. Hadi bismillah. Hop gel. Bravo. Hop hop. Aha, o da bize attı arkadaşlar. Of, çok güzel attım. Arkadaş benim saatlığımızı boş verin. Hadi atalım. Hadi hadi hadi. Hop bir daha. Lan. Orada bir yere takıldım ya. Abi adam gol yemiyor. Hadi. Onu da mı atamadım? Onu da mı atma? Kabızlık günü. Arkadaşlar Allah'a emanet olun. Hepiniz, hepiniz hoş, hoşça kalın.